Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PKXD'de yani PKXD'de bir şeyler almaya çalışacağız. Yani paramız neye yeterse para toplayacağız, toplayacağız, toplayacağız ve bir sürü şey alacağız arkadaşlar. Almaya çalışacağız. Alabildiğimiz kadar alacağız arkadaşlar. 4 kalmış, alıyorum. Geçenki videoda yapmıştım arkadaşlar. Hatırlıyorsanız bu petleri almıştım. Hangi petmiş bakalım? Pug çıkmış arkadaşlar. Bu nasıl pettir? Arkadaşlar çok değersiz bir pet çıktığı için tekrar almak <laughs> istiyorum. Ama arkadaşlar zaten burada birkaç tane daha var. Ve bunu yatırmak istiyorum. Yatırdım arkadaşlar. Arkadaşlar ses tonumuza bakmayın. Çünkü ben gerçek ses tonumda konuşmuyorum. Belki 100 abonede ya da 100 beğenide gerçek sesimle konuşabilirim arkadaşlar. Bir videonu öyle çekerim. İsterseniz tabi. Artık öyle yapımıza kadar ben böyle konuşacağım. Yani arkadaşlar böyle. Şimdi okula gidiyoruz arkadaşlar. Ben 17. seviyeyim ama olsun. Gitsek mi gitmesek mi? Robot onaralım. Ne alaka bilmiyorum ama ben böyle şeyleri yapıyorum. Ay arkadaşlar duygulandım. Şimdi ben PKX'de oynuyorum. Tabii kimseye söylemeyin. Bir şey demedim ben. Neyse arkadaşlar. Kim diyor bu? Ne diyor bu kız? Ne diyor ya bu? Hiç uğraşamam arkadaşlar. Şimdi ne oynasak? Geçenkinde biraz güzel oyunlar oynamıştık. Yani arkadaşlar anlayacağınız First Stars oynamıştık. Ama şimdi ne oynayalım? Yani ne yapalım arkadaşlar? Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. PKX'den sıkılırsanız arkadaşlar, yani çok oynarsak PKX'de artık yorumlara yazarsınız şu oyunu oyna, şu oyunu oyna dersiniz. Ben de o oyunu yükler ve oynarım. Arkadaşlar. Öyle yani. Şimdi ne yapayım? Bir dahakinde arkadaşlar belki çok değerli petler alıp size çekiliş de yapabilirim. Ama belki yani. Demiyorum arkadaşlar. <laughs> Ama yapacağım yani, çekiliş de yapacağım. Başka yeriyle videolar da çekeceğim arkadaşlar yani.
Ne yapsam anlamadım ki arkadaşlar. Ne yapsam bilmiyorum. Çok sıkıldım. <laughs> Nereye gideyim arkadaşlar? Pet takası yerine gideyim. Bakalım neler yapacağız. Arkadaşlar burada yağmur yağınca ben nereden çıktığını hep biliyorum. İki kez görmüştüm ve hep aynı yerde. İkinci kez aynı yerde buldum. Arkadaşlar reklam olmasın da ben Özgüç TV izliyorum. Ve orada bir tane yağmur yağıyordu ve o <coughs> yağmur kutusunu bulmuştu. Ben o yere baktığımda o yerde değildi. Ve ondan sonra arkadaşlar bir sesi de yatsın. İşte ondan sonra ben başka hani gökkuşağından çıkıyorsunuz arkadaşlar. O yerde buldum. İyicik istiyorum. Küçücük. Küçücük ayıcık varmış. Yani arkadaşlar anlayacağınız ayıcık istiyorum. Anlamışsınızdır yani. Kızda ayıcık yok, inanamıyorum. Pumps var mı? <laughs> Çocukken çok güzel şeyler istiyorum. <laughs> Herkesin yaptığı gibi. Ve kaçtım. Çok güzel yaptım. Arkadaşlar işte ben de yok ve ya neyse söyleyemeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar ya burası sıkıcı geldi bana. Pet takası yapalım diyeceğim de pet takası yapmak. Neyse arkadaşlar. Abone olup like ederseniz çok sevinirim. Arkadaşlar ne yapacağımı bilmiyorum. Lütfen yardım edin. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? PKX'ye gidince ne yapayım? Bir fikir verin yani. Aklıma hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Ağlayacağım şimdi yani. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Neyse arkadaşlar. Neye girsem? Görevler mi yapsam acaba? Arkadaşlar Kendi sesimi tutmamı istiyorsanız 50 like istiyorum. 100 de olur, 50 de olur arkadaşlar. Benim için fark etmez. Sadece abone olun, like atın. Bitti. Yani arkadaşlar anlayacağım. Yani yapmayın. Anladınız mı yani? Abone olun, like atın. Onu istiyorum. Neyse. Arkadaşlar bir dahakine sizin istediğinizi yapalım. Hatta şu an bile isterseniz yorumlara kendi sesini konuş derseniz konuşurum. Annem izin veriyor ama ben sesimle konuşmayayım. Ben böyle konuşmak istiyorum. Arkadaşlar kendi sesimle konuşayım mı? Konuşayım mı? Konuşayım. Bu da benim kendi sesim arkadaşlar. Pek bir fark yok ama yine de yani böyle. <laughs> Çok sevimli oluyor arkadaşlar. Şimdi çok sevimli olacağım. Bebek olacağım, bebek olacağım. Arkadaşlar herkes bebekleri sever. Biliyorsunuz değil mi? Bu yüzden arkadaşlar ben de bebek olacağım. Geçen videoda yaptığım kombini aynısını yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımı izleyin ya. Mutlu oluyorum. Daha yeni paylaşıma başladım zaten. Siz izledikçe ben mutlu oluyorum. Yani anlayacağınız izleyin demek istiyorum. İzleyince siz ben çok mutlu oluyorum. İzlerseniz çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah videolarımı beğeniyorsunuzdur. Çünkü ben çok uğraşıyorum. Uğraşmıyorum gibi görünüyor ama uğraşıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç kez paylaşırsanız ya da çok izlemeyin arkadaşlar. Sadece arada bir izleyin de. Neyse arkadaşlar yok şey izleyin izleyin. <laughs> Bir şey aklımda bir şey vardı ama neyse. Onları ben annemlerle <laughs> konuşurum. Merhaba arkadaşlar. Demeye çalışıyorum burada. Bunu neyse söylemeyeyim arkadaşlar. Niye ben size her şeyi söylüyorum ya? Her şeyi söylüyorum ben size ya. Tövbe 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 tövbe. Tövbe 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 tövbe. Ay hiçbir şey duymadınız. Bir şey duymadınız.
Aa, arkadaşlar ben bir şey unuttum. Ben bir şey unuttum. Ama ben ne yapsın? Tövbe tövbe tövbe. Nerede? Hayır. Aynen çok tatlı olmuşsun tatlım. Çok çirkin olmuş. <laughs> Gerçekten çok çirkin olmuş ama şu an şaka yapmıyorum. Ay. Arkadaşlar bu aralar ben çok öksürüyorum da önceki videoda çok öksürmüştüm. Ama az önceki yani o videoda sesim ben o kadar çok konuştum ki arkadaşlar ama sesim çıkmamış. Çok konuştum ama sesim çıkmamış yani telefonda sıkıntı varmış. Uygulamaya sorduk. Uygulama bize cevap verdi. Oradan yaptık yani arkadaşlar. Şimdi sesler duyulacak. Öyle yani. Aa arkadaşlar ben bir şey demeyi unuttum. Bu dansın modası geçti. Geçti bu dansın modası. Hala yapıyorlar diye. Dans mı alamıyorsunuz? Paranız mı yok? Gerçek para verin. Satın alın. Ben de yapacağım. İzlerseniz. Yapacağım. Tabii. Öyle yani arkadaşlar. Birazdan kapatacağım yani. Çok uzun olmasını istemiyorum videoların. Şimdi kazananlar seçilsin. Arkadaşlar çok mutluyum. Oley. Şimdi arkadaşlar size görüşürüz demeye çalışacağım. Bir gözünüzü kapatın. Gözünüzü kapatın bir. Bye bye. Neyse niye yazayım ben? Görüşürüz. Görüşürüz. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bye bye. Arkadaşlar.